Arkadaşlar merhaba. E, genelde e, eksik ölçüyle yani auftakt başlayan e, müzik eserlerinde normalde burası üç dörtlükken diyelim ki bir dörtlük e, eksik auftakt e, ölçüyle başladığımızı düşünün. O zaman ben burayı, buradaki iki tane dörtlük esi kaldırmam gerekiyordu. Göstereyim arkadaşlar şu şekilde. Benim normalde bu şekilde auftakt eksik ölçüyle başlamam gerekiyor. Bu iki sekizlik, ikisi birleşince bir dörtlük yapar. Bir dörtlük auftakt eksik ölçüyle başladığımı düşünün. Şimdi bunu e, ilk esnada yapmanız için ben size bir tane örnek göstereceğim hemen. Şuradan. Normalde ilk yeni sayfa açarken bu şekilde yapıyoruz. Gösteriyorum. Takip edin beni. Örnek bir tane piyano ekliyorum. İleri, ileri. Arkadaşlar burada e, Specify Pickup Measure. Bunu seçtiğiniz zaman ve e, hangi notayla başlamasını istiyorsanız eğer dörtlük, ikilik, sekizlik onu seçtiğinizde son dediğinizde yeni yarattığınız sayfada şuradaki üç dörtlük gibi, burada dört dörtlük seçili ama şöyle üç dörtlük seçtiğimi düşünün. Bu şekilde e, auftakt eksik ölçüyle başlar. Şimdi bu kolay arkadaşlar. Kolay olan tarafı bu. İlk yeni sayfa yaratırken Specify e, Pickup Measure. Bunda sıkıntı yok. Bunu böyle bu şekilde rahatlıkla yapabilirsiniz. Dediğim gibi buradan da hangi notayla başlamasını istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ama asıl önemli olan şey şu. Hemen geri alıyorum ve buradan gösteriyorum. Şimdi yapmak istediğim şey şu. Daha önceden yazılmış bir notayı auftakt eksik ölçüye nasıl çevirebilirim? Bunu yapmanız için gereken yönteminiz şu olmalı. Document, aşağıda Pickup Measure, bunu işaretliyorsunuz ve burada Pickup Measure'de dörtlüyü seçiyorsunuz. OK diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otomatikmen burası hemen auftakt eksik ölçüyle başlıyor. Şimdi size dinletmek istiyorum. Şimdi biraz sesini açmak istiyorum. Sesini açıp daha güçlü dinlemenizi istiyorum. Evet, şimdi dinleteyim.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz e, like atmayı unutmayın. Videoyu paylaşabilirsiniz. Kanala abone olup destek olabilirsiniz. Aykut Öğretmen'den sevgi ve saygılar.